Korkulu rüya, yalnızlık büyük acı. Ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım. Bir masalmış geçen yıllar, kaç yaprak var elimizde. Hayat sevince güzel, sen sevilirsen eğer, yoksa hasretle biter, kaldı geçen günler.
Sevgilim bu yerden gittin gideli, ılgıt ılgıt eser sevdanın yeli.
Merhaba sevgili Pusula takipçileri. Efendim bu akşam Zürih Musiki Derneği'nin uzun aylardan beri hazırlandığı konserindeyiz. Gerçekten ilk bölüm biraz önce sona erdi. Çok güzel eserlerle güzel bir repertuar hazırlanmış ve salonumuz oldukça dolu. Güzel bir seyircimiz var. Şimdi programın ikinci kısmında e, şefimiz Funda Öztürk'ün birbirinden güzel eserleriyle konser devam edecek ve daha sonra röportajlarla karşınızda olacağız. İsterseniz şimdi tekrar konserimize dönelim ve daha sonra röportajlarla yeniden karşınızda olalım.
Boş kalsa da kucağım, sözünü tutacağım, adını anmayacağım sizde.
Sözümü tutacağım, adını anmayacağım. Hamsi kurban o göze, ne bakarsın denize? Atarlar sana olta. Oh oh güzel kız, alırlar seni yüze, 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 alırlar seni yüze. Çile. Ah, ah, çile bülbülüm, çile bülbülüm, çile.
Efendim konserin ardından tabii ki bu konserin en büyük kahramanlarından birisiyle Funda Öztürk'le birlikteyiz. Sevgili şefimiz. Öncelikle çok tebrik ederiz. Çok başarılı bir organizasyon oldu. Neler söylemek istersiniz ee, koronuz ve ekibiniz adına?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Siz de geldiniz, desteklediniz bizi. Basın olarak yanımızda görmek sizleri gerçekten bizim için kıymetli, önemli.
Rica ederiz. Hı hı.
Ee, biz e, çok uzun bir maraton aslında. Şurada belki bir iki saat ya da üç saat bir e, gösteri vardı ama onun e, kamera arkasında, perde arkasında çok uzun uğraşlar vardı. Çok büyük emekler vardı. Neredeyse bir seneye yakın çalıştık. Her hafta, her pazar. Son zamanlarda ikiye çıkardık bunu. Çok uğraştık ama uğraştığımızda değdi. Seyircilerimiz salonu doldurdular sağ olsunlar. Duyduğuma göre geriye dönenler de olmuş.
Evet.
Evet, dolu olduğu için bulamamışlar.
Üstelik, üstelik konseriniz yaklaşık dört saat sürdü Funda Hanım ve seyirci dört saat boyunca sizi alkışlayarak, şarkılarınıza eşlik ederek dinledi.
Dört, öyle mi sürmüş? Teşekkür ederim. Ne güzel, ne mutlu bize. Çok güzel.
Gerçekten biz de çok mutlu olduk.
Çok güzel.
Ee, tabii program iki bölümden oluştu. İlk bölümde koristler ve e, bireysel performanslar vardı. İkinci bölümde de sizin konseriniz vardı. Aslında sizi de uzun zamandır dinleyememiştik. Bu akşam vesile oldunuz. Muhteşem bir performansınız vardı. Ben izleyicilerimiz, takipçilerimiz adına çok çok teşekkür ediyorum size.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Ee, biz bu konserlerin devamını bekliyoruz. Peki sizin e, Zürih e, Musiki Derneği olarak e, bizim takipçilerimize vermek istediğiniz mesajlarınız var mı? Neler söylemek istiyorsunuz toplumumuza? Ne gibi ihtiyaçlarınız, sıkıntılarınız var?
İhtiyaçlarımız sponsorluk bazında oluyor genelde.
Hı hı.
Ee, ama biz senede bir kere yaptığımız için her sene bir tane konser yapalım. Tam olsun, güzel olsun, her şeyiyle eksiksiz olsun diye uğraşıyoruz. Ee, biz aslında destekten, ilgiden çok memnunuz.
Hı hı.
Ben biliyorum hani her sene bir kere yaptığımız için bekliyorlar.
Hı hı.
Bana soruyorlar Funda Hanım sizin konseriniz ne zaman diye. O bizi ziyadesiyle çok mutlu ediyor zaten.
Konserimizi bekliyor olmaları çok güzel bir şey. Biz de dolayısıyla o bize büyük bir sorumluluk yüklüyor tabii ister istemez.
Evet.
E, omuzuma, omuzumuza büyük bir yük, özellikle bana.
Evet.
Nasıl yapabiliriz, bir kons- bundan sonraki konserimizde daha başarılı olmak için ne yapabiliriz, nasıl e, çalışmalıyız, nasıl ilerletebiliriz kendimizi diye uğraşlar içerisindeyiz. Bundan sonra da çalışmalarımız devam edecek. Eğer musikiye gönül veren varsa, seven varsa, ben de şarkı söylemek istiyorum diyen varsa koromuza bekliyoruz. Her pazar Glattbrug'da çalışıyoruz. Bir buçukla dört buçuk arası. Gelebilirler, koromuza katılabilirler. Biz hepimiz büyük bir aile gibiyiz. Belki sahneye onu da yansıtmışızdır.
Evet, kesinlikle yansıdı.
Ee, birbirlerini seven, birbirlerine saygı duyan, gerçekten sevgi dolu bir koro grubuyuz biz.
Üstelik keyifle zaman geçiren.
Çok, evet, çok keyifli zaman. Onu korumaya çalışıyoruz ve çok uğraş veriyorum Turgut Bey. O sıcaklığı, o samimiyeti kaybetmemek adına. Ee, izleyicilerden desteklemelerini rica ediyorum. Devam etsinler bizi desteklemeye. Biz de konserlerimizi yapmaya devam edelim. Size de çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Rica ederiz efendim, rica ederiz.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Yorgunsunuz, aşağıda fotoğraf için sizi bekliyorlar. Ben de sesleri duyuyorum, çok fazla tutmak istemiyorum.
Evet.
Konuşacak çok şey var ama ben izleyicilerimiz adına sizi, evet başka bir röportajda sizi ve ekibinizi çok çok tebrik ediyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Belki başka bir röportajda İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler Funda Hanım, sağ olun.
Turgut Bey, ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Sormak istiyorum, nasıl hazırlandınız? Nasıl böylesine güzel bir organizasyona yaptınız? Bu ekip bir araya geldi. Hikayesini senden dinlemek isterim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi koromuz uzun yıllardır birlikte çalıştığımız Funda Hoca ile birlikte güzel bir koro. Fakat istedik ki geçen yılda öyle yapmıştık. Bu yılda ses getirsin. Küçük dokunuşlar ve detaylarla seyirciyi sıkmadan mutlu ve mesut bir şekilde evlerine yollayalım. Ama uzun süre onları burada tutabilmek için de bu sürprizlerin önemli, detaylı ve ince bir nüansla dokunması gerekiyordu gönüllere.
Kaç ay sürdü bu hazırlık Erdem?
Bir yıl sürdü. Tam bir yıl.
Bir yıl.
Tam bir yıl sürdü. Evet.
Çünkü bir yılda ancak sanırım böyle güzel bir organizasyon yapılabilir.
Evet. Tam bir yıl sürdü. E, fakat değdiğine inanıyorum. E, öncelikle tabii ki sizden duyduk güzel dilekleri. Yalnız feedbacklerimiz de çok güzel. İnşallah onlarla birlikte bu yolda Zürih'teki musiki severleri birleştirmek, sahnedeki arkadaşlarım dahil herkesi bir araya getirdiği için öncelik Funda Hocama, Detaylar zaten sponsorlar olarak anlatıldı ama küçük bir detay vardı. Anatolian Dance unutuldu. Anatolian Dance'e de özellikle burada teşekkür, ben teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların da bir mensubu ve üyesi olarak yönetim kurulunda gıyabında bütün gelen, bizi destekleyen herkese de gönülden e, teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Efendim, konserin ardından yanımızda korist arkadaşlarımız var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Fatma Koçer ben.
Fatma Hanım, bugün gerçekten çok güzel bir konser izlettiniz bize. Çok güzel repertuar hazırlanmış.
Teşekkür ederiz. Evet.
Zaten uzun süreler hazırlandığınız belli.
Evet.
Bir de hikayeyi sizlerden dinleyebilir miyiz?
Biz yaklaşık bir yıldır hazırlanıyoruz bu e, konser için. Repertuar şarkılarımızı Funda Hoca tabii özenle seçti. Bizlere de paylaştı. Biz de e, fikrimizi e, söyledik. Evet. Ve e, her pazar, istisnasız her pazar sıkı bir şekilde çalıştık, hazırlandık.
Her pazar gittiniz mi?
Evet, her pazar gittik. Koro şefimiz Funda Hoca gerçekten çok profesyonel bir hoca. Titizlikle e, yönetiyor.
Yönetiyor.
E, bizleri de çok güzel bir şekilde yönetti. Her detaya dikkat etti. Bu yüzden hani evet, amatör bir ekibiz ama e, profesyonel bir şekilde hazırlandık ve çalıştık. Aynen.
Evet, biz çok tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten kulaklarımızın pası silindi.
Çok mutlu olduk.
Tabii siz abla kardeş bu ekibin içindesiniz.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet.
Ben Sevda Özdemir.
Sevda Hanım, siz neler hissediyorsunuz? Kardeşinizle birlikte, hatta arkadaşlarınızla birlikte aynı korodasınız ve çok keyifli bir akşam oldu.
Evet, eee, büyük bir heyecanla hazırlanıyoruz. Eee, kardeşim tabii ki yanımda bir kuvvet bana. Emm, arkadaşlarımla çok iyi anlaşıyoruz. Hepimiz çok disiplinli çalışıyoruz. Müzik, emm, o kadar değerli bir şey ki gerçekten hepimizi bir aile gibi bir araya getiriyor. Funda hocamız çok güzel eğitiyor. Emm, her birimiz başlarken ama benim hiç sesim yok, ama ben hiç şarkı söyleyemiyorum diye geldik ve, emm, çok kısa bir zaman içinde doğru yöntemlerle bize şarkı söyletmeyi öğretiyor.
Harika.
Emm, konserler tabii ki çok büyük bir, emm, heyecanla hazırlanıyoruz ve çok büyük bir heyecanla da sahneye çıkıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Hâlâ, emm, heyecanlıyım.
Evet.
Evet, bu gece uyku yok.
<laughs> Yok.
Eee, bu gece uyku yok. Eee, muhteşem bir gece geçirdiğimizi düşünüyorum. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Candan Hanım, sizin göreviniz neydi? Bu akşam neler yaptınız?
Geçen yılki konserimizi takip ettiyseniz zaten o zaman da bir sunum yapmıştım. Ve Funda Hanım'ın hoşuna gitti sunum. Almanca Türkçe yapmıştık o zaman ve ilk defa bir konserde Almanca Türkçe sunum olmuştu. Bayağı da zorlanmıştım ama başarıyla sonlandığını düşünüyorum. Çok da güzel tepkiler aldım. E, bu konserde aslında e, yine ben korist olarak katıldığım için e, koroya dedim herhalde başka birini buluruz ama yine bana teklif geldi Funda Hanım'dan sağ olsun. Dedi sen yine sunumu yap, aynen yaparsın, güzelsin, sempatiksin, yanlış da yapsan millet kabul ediyor çünkü sempatik oluyorsun falan. <laughs> Dedim iyi yani profesyonel bir moderatör falan değilim. Onun için dedim elimden ne kadar iyisi geliyorsa onu yapmaya çalıştım. Güzel de oldu diye düşünüyorum.
Peki nasıl geçti sizin adınıza? Organizasyon nasıldı? Yani bugün mutlu bir seyirci vardı. Ee, belki bu salon ilk defa bu kadar çok seyirci gördü. Ve İsviçre belki ilk defa bu kadar uzun bir konseri dinledi ve keyif aldı.
Aslında şarkılar tabii ki çok önemli. Funda Hanım'ın seçimleri çok önemliydi burada. Biz e, bazı şarkıları da e, yani böyle inci tanelerini aslında çıkarmak zorunda kaldık. Çünkü uzadıkça uzuyor konser ve Funda Hanım'ın da özellikle kendisinin konser vermesi bizim için çok e, yeni bir şeydi. Israrla aslında söyledik. Çünkü her seferinde Ayşen Birgör'ü falan getirmiştik mesela. Bu sefer dedik kendiniz yapın. Onun için uzadı aslında biraz konser ama tüm şarkılar dinlenir şarkılar. Çok güzel şarkılardı. Ve bilmiyorum organizasyonda gerçekten çok da düşündük nasıl yapalım, nasıl edelim. Sandalyeleri mesela üç kere kurduk biz <laughs> bunları dün gece burada.
Evet, ön hazırlıklar kolay değil, değil mi?
Yani bayağı zor oldu ama güzel oldu, mutluyum. İyi ki de oldu.
Evet.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yılları, gözyaşı oldu bazen içli bir şarkı, her anı eksiksiz dün gibi hatırlarım, dudaklarımda tuzu, içimde duru aşkı.
Starlarımızdan biriyle daha birlikteyiz. Mehmet Ali abi, çok güzel bir konserdi.
Evet, çok teşekkür ederim.
Çok keyifle izledik. Ee, uzun süre hazırlık çok çok belli oldu bugün.
Evet.
Ee, gerçekten yaklaşık dört saatlik bir konser. Çok yoruldunuz ama sanırım değdi.
Ya sıkı bir maraton oldu bugün aslında. Bayağı uzun çaldık. Eee, büyük bir repertuardı. Ama Onun da keyfi başka. İnsanlar şu, e, gerçekten büyük bir sabırla dinlediler ve beğendiler, birlikte söylediler. Çok güzel bir akşamdı yani.
Ee, sanırım yarın Türkiye'ye gideceksin. Haberini aldık.
Evet.
Ee, önümüzdeki günlerde sana iyi dinlenmeler, e, güzel bir tatil diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Ee, en yakın zamanda da tekrar seni sahnelerde görmeyi ve dinlemeyi çok istiyoruz.
Ben de bu arada grubumun adına sana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu etkinlikler çok önemli Türk toplumu adına ve sen hiçbirini yalnız bırakmıyorsun. Sürekli takiptesin. Pusula'ya çok çok teşekkürler yani.
Ben teşekkür ediyorum. Nevin Hanım, bugün güzel bir konser hazırladınız bizim için. Sizin duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Vallahi çok gayret ettik, emek verdik, çok çalıştık gerçekten bir sene. Senede bir kere yapıyoruz biz konserimizi. Eee, hocamızın emeği çok fazla eee, ve de bu işi çok iyi bilen bir insan. Eee, bizi de güzel çalıştırdığını düşünüyorum. Öyle yani çok memnunuz, severek gidiyoruz her pazar.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz. Biz başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı. Şimdi siz hani Siz de söylüyor musunuz? Harikasınız, ne güzel. Burası Şahanesiniz, harikasınız. Devam. Ben hala o günleri sanki mutluluğum.